E,
Bugünkü deneyimizin adı sütte renk değişimi. Yapacağımız deneyde kullanacağımız malzemeler süt, üç renk gıda boyası, yeşil, kırmızı, sarı, bir tane de
gıda. Bir kapta
bir kapta da deterjan ve kulak çöpümüz var. Bugünkü yapacağımız deneyde ben Mehmet Fatih
Ben Betül.
Ben Ahmet.
yapacağımız deneyi
İlk önce sütü dökeceğiz bu borcama. Sonra e, gıda boyalarını sütün üzerine damlatacağız ve en son pamuklu çubuk yardımıyla deterjana batırıp o gıda boyalarının üstüne damlatacağız.
Gıda boyasını damla.
Evet, başlıyoruz.
yarısına kadar dolduralım. Bakayım öyle Bu yeşili bir tane daha damlatayım. Dur. Yedi. Siz de sen kırmızı, Ahmet de sarı. Tamam. Alamam. Buraya kadar renkte renklerin karışmadığını gördük sütte. Çünkü bunun sebebini birazdan göreceğiz.
E, şimdi deter- pamuklu çubuğu deterjana batıracağız. Deterjanda e, sütte yağ ve protein molekülleri var. Ve deterjanı damlattığımızda bu yağ çözücü olduğu için
Hepsini ayırdı.
Sütteki molekülleri parçaladı deterjan.
evet, şuralara da batır.
Hepsi, hepsi kapkara. Elini bırak.
Gördüğünüz gibi renkte patlama oluştu.
Renkler dağılıyor. Çünkü deterjan e, yağ ve yağ moleküllerini çözüyor ve e, ayrıca sütte yüzey gerilimi var ve e, deterjan bu yüzey gerilimini bozarak boyaların dağılmasına yol açıyor.